Hidra 2014. Kriz gibi geri geldim. Bitches, bitches, bitches. Burası dünya değil, benim gezegenim, egoların ezilebilir, bu da işin ticareti. Rüya değil, senin saman alevini bile söndürebilir, ne biçim bir laneti. Yani gibi şarap içerim, adım bir sanat eseri, bu boku içip firar edin. Düşman bil beni, bu seviye size göre değil aga, bu arada sikeyim siyaseti. Küstah piç rap'i hatim ediyorum ama sen daha yeni yeni bitirdin ayeti. Süvari ordularını getir hadi, kesmede toparla bütün vilayeti. Ya kim hangi kokoş duydu ki kulakta böyle bir ritim ziyafeti. Gün tarih yazma günüdür artık, içinde tutma ve tükür kitabeni. Esnaf değil daha bebe, tabi tabi seni tele tabi diyor tabi, şükür ki daha yeni. Düz yaz şiirini demagoji bir stile sarılan.